Takipçilerim ne isterse yapıyorumun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugün yine sizlerin efsane challenge'larını yapıyorum. İlk challenge'ımız şu. Bir arkadaşımız demiş ki 15 dakika boyunca köyde deli taklidi yap. Herkesi korkut, tam deli ol ama. Tabii ki de ben delilikten başka ne yapabilirim ki dostlarım? Bu yaptığım en iyi şey. Bu arada sizler de challenge'larınızın olmasını istiyorsanız, videoda yapmamı istiyorsanız videoya beğeni bırakın. Kanalımıza abone olun ve mutlaka ve mutlaka yorumlara fikirlerinizi yazın. Ne yapmamı istediğinizi yazabilirsiniz. Şimdi deli olacağım dostlarım ama deli olmadan önce kimseye bunu göstermemem lazım. Katerina Bars'ın odasında ne yapıyor? Ha, büyük ihtimal Bars'ı oynuyordur, tamam. Şimdi bakın kafamda şöyle bir şey var dostlarım. Direktman tipimi deli gibi yapacağım. Yani karakterimin deli gibi gözükmesi lazım. O yüzden de tipimi birazcık değiştireceğim. Makyaj falan yapacağım suratıma. Değişik deli bir karaktere bürüneceğim. O yüzden de bunu kimsenin görmemesi gerekiyor. Eve hızlıca bir girelim bakalım. Katalina'yı bir soralım ne yapıyormuş? Nasılmış bugün? İyi miymiş? Katalina'cığım ne yapıyorsun?
Ha, iyi oyun oynuyorduk böyle.
İyi, güzel güzel. Bars. Aa, top mu atıyorsunuz birbirinize? Bak Bars'ın dostlarım çıkarttığı seslere bakın. Böyle tatlı tatlı sesler çıkartıyor. Böyle Bars artık bir konuşmayı öğrense de keşke bizimle konuşsa. Belki bu videoda bu da olabilir bu arada. Sonuna kadar izleyin. Katerina ben bir lavaboya gideceğim, tamam mı? Ondan sonra geleceğim. Sana çok büyük bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Yani Bars'ın odasına çok güzel bir şey aldım. Onu göstereceğim.
Aa, tamam.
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 Hadi geliyorum. Tamam dostlarım, şimdi yukarıya çıkacağım. Üzerime direkt bir makyaj gibi bir şey yapacağım suratıma, bakın bekleyin. Hemen şu direkt şurayı kapatayım. Blok var mı envanterimde? Blok yok, bir dakika. Tamam, biraz blok da aldım. Direkt ben şurayı kapatıyorum. Hemen kapat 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 kapat. Tamam, kapattım. Şimdi bakın sadece şu anki suratıma bakın. Benim suratımı zaten hepiniz biliyorsunuz artık, ezberlediniz. Ve şimdi dönüşeceğim şeyin suratına bakın. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Boom! <laughs> Evet oldum. Şu an tam deli gibi gözükmüyor muyum? Allah için yorumlara yazın. Şu an tam deli gibi gözükmüyor muyum? Öyle bir davranmam gerekiyor ki dostlarım, gerçekten deli gibi davranmam lazım yani. Harbiden çılgın çılgın hareketler yapacağım ve 10-15 dakika boyunca köydekileri felaket bir şekilde deli taklidi yaparak trolleyeceğim. Onu da söyleyeyim yani. Şimdi Katena'ları buraya çağırmam gerekiyor. Beni fark etmeleri lazım. Şunu bir kırabilirim artık. Hemen şunu bir kırayım. Tamam, beni fark etmelerini sağlayacağım. Onun için de şöyle yapmayı düşünüyorum. Şimdi ne yapacağım bir dakika. Hemen çağırayım buraya bir.
Catalina, Catalina, Catalina,
Bora, iyi misin?
Catalina,
Bora.
Catalina,
Neredesin?
Catalina, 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 ne haber Catalina, Catalina, ne haber?
Aa, ağla, dur, ne yaptın sen? Aa, dur, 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 dur anne, tamam dur, dur, dur anneciğim, dur. Ne yaptın?
Boralo Catalina, Boralo Catalina, Boralo Catalina, Boralo Catalina, Boralo Catalina.
Bora,
Ana, nina, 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 nina.
ne oldu sana?
Boralo Catalina, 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 Boralo Catalina.
Bora, ne oldu?
Haber, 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 haber?
Aa, dur, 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 öyle üstüme gelme. Şu an kendi değil misin sen? Dur, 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 çok korkunç tipin.
Hani neredesin aşkım, aşkım?
Gelme üstüme, dur.
Wow! Ve nasıl bahsetmem kızlardan, onlar benim görüntüler saplarıyla. Gibisin. Onlar arkadan avlarlar.
Ya ne diyorsun?
Dedim ki her şey bende var. Var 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 var. Onlar arkadan avlarlar. Dedim ki her şey bende var.
Ya yapma.
Var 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 var. Onlar arkadan avlarlar. Catalina bir dakika durur musun? Catalina bir dakika durur musun?
Dur sen Ne oluyor sana? Ne oluyor?
Ben iyiyim, senden ne haber? Bloklara koyalım, ev yapalım. Bloklara koyalım, ev yapalım. Burası artık benim yeni evim. Yeni evimi yapıyorum şu anda.
Ne diyorsun? İçine bir şey mi girdi senin ya?
Yeni evim çok güzel oldu. Yeni evim çok güzel oldu. Yeni evim çok güzel oldu. Yeni evim mükemmel oldu.
Ne evi, ne evi yapma dur.
Burası artık benim yeni evim. Burası artık benim yeni evim. Burası artık benim yeni evim. Taka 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 tak tak ta taka taka ta taka taka ta. Yeni evimden gelir misin artık, gelir misin?
Bora, Bora dur.
Taka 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 ta taka taka ta taka taka ta. Katalina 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 bana blok ver. Katalina bana blok verir misin? Katalina bana blok verir misin? Katalina bana blok verir misin?
Ya bir kendine gel artık Bora, bak ya.
Katalina bana blok ver yoksa dans yaparım, dans yaparım, dans yaparım. Aa, Alevcan! Alevcan ne haber Alevcan, Alevcan, Alevcan?
Bu tipin de bu arada. <laughs> Bu tipe bak.
Ne?
Ne dedin sen? Sen bir şey mi söyledin? Az önce bir şey... Sen ne dedin az önce? Az önce bir şey mi söyledin sen az önce?
Tipe bak. Buğra şunun ağzına bak, ağzına. Ah ne oldu? Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni, tamam bırak beni, özür dilerim, bırak beni.
Bura buraya gel, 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 buraya bura buraya gel, bura
Gelme. Gelme, sakın gelme. Tuvalete gidiyorum bak, gelme.
Alevcan buraya gel, Alevcan buraya gel, Alevcan buraya gel, Alevcan çabuk buraya gel.
Tuvaletteyim, gelme.
Alevcan.
Ah git git.
Alevcan, Alevcan, Alevcan!
Alevcan'ın camları kırılacak, Alevcan'ın camları kırılacak, Alevcan'ın camları kırılacak, Alevcan'ın camları kırılacak.
Sakın yapma sakın. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Alevcan'ın camları kırılacak, Alevcan'ın camları kırılacak, Alevcan'ın camları kırılacak.
Boralo yapmasana. Boralo yapmasana.
Alevcan mikrofon göstereyim. Kanadı durmadı yıllarca.
Sakın sakın elleme onu.
Kod beni indirdim gör bir bak. Hangi efsane karşısında duracak bir söyle bana. Değil mi Alex? Yoksa görmedin mi beni bebek? Hepsini indirdim tek bir gece aldığı bunu yapmam. O da sana beni iyi izle. İzle ki öğren.
Yapma yapma yapma.
İzle ki öğren ve beni durdur. Yüce Usta çaktı selamı bana. Ama onu ben pek saymadım ha. Saymadım bak bana saymadım ha. Nasıl bahsettim ha.
Boralo kafam mı güzel, ne oldu?
Alevcan bir dakika sana bir şey sorabilir miyim Alevcan?
Efendim.
Dünya düz müdür?
Hayır. Dünya düz değildir.
Değil, dünya düz değil. Dünya düz değil, dünya düz değil Alevcan. Neyse.
Yapma, öleceğim öleceğim. Yapma ne olur.
Tuvalete gir Alevcan.
Tamam ama yapma.
Tuvalete gir, tuvalete gir, tuvalete gir, tuvalete gir.
Yapma. Tamam girdim, bekle.
Oh!
Artık dur.
Ne yaptınız? Ne yaptınız bana siz? Ne yaptınız? Ne yaptınız bana? Pip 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 tüt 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 tüt.
Asıl sen ne yapıyorsun? Bu hareketlerin ne şu an? Hı?
Catalina, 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 Catalina. Koko, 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 Moko, Moko, Koko, Moko, ne haber?
Ne oluyor lan? Bismillah, tövbe estağfurullah rabbil alemin. Patron sen niye böyle hareketler yapıyorsun ya? Ben korkmaya başladım.
Ben bir hareket yapmıyorum ki, benim adım Level C5 baba.
Galiba biraz delirdi Koko. O yüzden evet ki dediği şeyler de onaylanıyor bunun.
Katerina bir dakika bir şey. Katerina bir dakika. Sana bir dakika bir şey sorabilir miyim? Sana bir dakika bir şey sorabilir miyim Katerina? Sana bir şey sormak istiyorum.
Sor, sor. Hı.
Senin derdin ne benimle? Ha? Benim derdin ne seninle?
Oturur musun?
Derdin ne benimle?
Otur.
Adın senin ne Katerina?
Adım benim ne Katarina mı? Yok yok, iyice gitmiş Koko'nun kafası. Bunun için önlemler vardı zaten. Sen direkt onun koltuğunu alıyorsun ama bana bağlı olarak devam edeceğiz. Tamam mı başbakanlığa?
Ne diyorsun Katerina, hiçbir şey anlamadım. Ne koltuğunu alacağım ya? <laughs> Ne diyorsun Katerina sen ya?
Ne konuşuyorsun ya? <laughs> Ne konuşuyorsun? Ne anlatıyorsun?
Ne anlatıyorsun sen?
Ağlıyor musun, gülüyor musun anlamadım Koko ama bu halde devam edebilir mi sence başkanlığa? Edemez. O yüzden onun görevini sen alacaksın. Ben de kendime yeni bir mertebe yarattım. Senin bir tık üstünüm. Ama böyle devam edebiliriz. O da artık orada buraya bir yatak atsak, yanına bir kahve makinesi falan bence okey. Devam eder burada.
Aynen Katerina bak aynen. Benim de elimde satılık bir köprü var. İstersen sana onu verebilirim.
Olur. Olur, bağlarız, büyütürüz köyü. Olur.
Ya olmaz. Bu arada başkan olmayacağım. Ben başkan olacağım. Sen de otur.
Oo, sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Neyse o zaman ben başkanlığımı Koko'ya devrediyorum ve deli oldum ben. Deli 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 kulakları küpeli, deli deli kulakları küpeli. Deli deli kulakları küpeli, deli deli kulakları küpeli, küpeli küpeli deli küpeli deli küpeli.
Beni buradan çıkarsanız Alevcan hadi.
Kimse seni buradan çıkaramaz.
Hadi.
Çünkü onlar benim emrimde. Başkan benim, başkan benim, kenar benim emrimde. Tamam, artık bu şakanın sonuna gelelim. Katerina, sana bir şaka yaptık biz. Koko'nun da haberi vardı.
Benim de haberim var Katerina. Gerçekten de çok eğlendim ya.
<laughs> Ben delirmedim aslında.
Alevcan beni çıkartın. Çıkartın beni buradan hadi. Hadi.
Buradan seni çıkaramazlar onlar. Ses oraya gitmiyor. Sorgu odasından ses gitmiyor Katerina'cığım. Sana ufak bir şaka yaptık. Allah Allah, dur bekle, makyajlı bu, çıkarayım bekle. Al bak çıkardım makyajımı işte, bak gördün mü? <laughs> Normal döndüm. Sana delirme şakası. Oo, hayır hayır. Gelme. Katerina nasıl şakaladım seni ama, nasıl şakaladım seni? Hoşuna gitti değil mi? Beğendin, şakam güzeldi. Şaka Niye ya?
Hiç gitmedi. Hayır.
Ne güzel deli taklidi yaptım.
Hiç beğenmedim.
Neyse dostlarım, sıradaki challenge'ımıza geçiyoruz. Sıradaki challenge'ımız sizin hoşunuza gidecek bak, buna eminim. Abi Cevdet abi ve Koko'ya Yüce Usta ölmedi deyip köyün dışına çekin ve onları ormana götürüp bırakın. Sonra Yüce Usta kılığına girip şakalayın demiş. Şimdi dostlarım bakın, Koko benim şu anda takipçilerim ne isterse yapıyorum videosu çektiğimden haberdar, yani biliyor. O yüzden öyle bir rol yapmamız gerekiyor ki, öyle bir onları kandırmamız gerekiyor ki ve onları öyle bir şekilde ormana götürmemiz gerekiyor ki Koko'nun inanması lazım. Bak Koko akıllıdır. Böyle gözlüklerine bakma. Koko zekidir ve Koko bunları anlar Catalina. Şu an dostlarım bakın, bu çantada da Yüce Usta kostümü var.
Evet.
Catalina Yüce Usta kostümünü çantada hazırladı. Buraya koydu direktman. Çantada Yüce Usta kostümümüz hazır. Yapmamız gereken tek şey inandırıcı bir şekilde şu anda bir acil durum butonuna bastığımızı söyleyeceğim Koko'ya, Cevdet abiye. Acilen silah toplamanı, silahlarınızı almalarını söyleyeceğim ve ormana gitmemiz gerektiğini söyleyeceğim. Ve orada da Yüce Usta olarak onları trolleyeceğim. Bakalım bunu nasıl yapacağız? Şu an plan yapmadım. Planımız tam olarak bu. Ama ormana gittiğimizde ne başımıza gelecek bilmiyorum. Şimdi sen burada bekle Catalina, tamam mı? Sen bekle. Ben gideyim önce Cevdet abiyi ayarlayayım, tamam mı? Koko çünkü şu anda troll yaptığımdan haberdar.
Tamam.
İlk Cevdet abiyi ayarlayayım. Onu bir korkutayım falan. Diyeyim abi gelmen lazım. Yardımına ihtiyacım var. Ondan sonra direktman Koko'yu ayarlarız, okey?
Tamam. Tamam.
Hadi bekle. Şu an beni kimse görmesin. Tin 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 direktman Cevdet abinin evine gideceğim böyle. Güzel güzel. Hiç kimse beni görmeden Cevdet abinin evine doğru hızlıca gidiyorum. Hemen hemen yardıracağım, yardıracağım, yardıracağım. Bir dakika bakalım Cevdet abi evde mi? Önemli olan evde olup olmaması. Eğer evdeyse onu bir şekilde ikna ederim. Evde oturuyor, tamam, evde. Evde. Tamam. Hazır mıyız? 3, 2 başlıyorum, tamam başlıyorum. Cennet abi, Cennet abi neredesin? Cennet abi.
Ne oldu kuzum benim? Ne bu telaş? Ne oldu kuzum?
Abi çok kötü bir sıkıntımız var şu anda. Acil yardıma gelmen lazım abi. Senin bilek... Sen bana yardım etmek zorundasın bak abi. Şu bizim yeni belediye binası var ya, senin oturduğun eski yerde silahlar var abi. Hemen gel oradan, senin eski yatak odanda silahlar var. Oradan silah alıp gel, tamam mı?
İyi tamam kuzum da yani ben çok iyi değilimdir kuzum. Biliyorum beni. İstersen gelmeyeyim kuzum benim.
Yok yok abi, olmaz abi, net gelmen lazım. Yani şu an acil bir durumun içerisindeyiz. Hemen acil bir şekilde gelmen gerekiyor abi. Hemen git al silahları, tamam mı?
İyi tamam kuzum, alayım bari.
Abi hadi hemen al. Tamam, Cevdet abi hallettik. Cevdet abi hallettik. Gitsin o silahı alsın dostlarım. Ben de şimdi Koko'yu ikna etmeye çalışacağım. Koko şöyle bir şey var. Koko gelir ama benim troll yaptığımı biliyor ya. Şimdi acaba troll mü yapıyorum falan diye düşünür yani. Neyse, Koko nerede en son karakoldaydı. Bir karakola gideyim. Koko burada umarım, bakayım bir. Buradan gözüküyor mu? Yok, buradan gözükmez. <clears throat> Koko! Koko! Ne yapıyorsun?
İyi patron, ne yapayım? Ne oldu, bir sıkıntı mı var?
Yok yok Koko, acil gelmen lazım. Siz ne yapıyorsunuz Alevcan, iyi misiniz?
İyiyiz de bir sıkıntım var.
Yok yok.
Telaşlı geldin sanki.
Yok bir sıkıntı yok. Koko gelsene benimle bir.
Geleyim patron, ne oldu ya?
Gel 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 benimle bir gel gel gel. Koko gelmen lazım. Acil Koko gelmen lazım. Oğlum gel şuraya diyorum. Gel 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 gel. Koko.
Ne oldu patron, troll için yani takipçilerim ne isterse yapıyorum, videosu çekiyorsun ya. Bir şey mi lazım?
Yok Koko, bir şey lazım değil. Kavgaya gidiyoruz oğlum.
Ne, kavgaya mı gidiyoruz? Şaka mı yapıyorsun patron?
Yok yok oğlum, iptal video, iptal video çekmiyorum şu an. Kaydı kapadım oğlum, kavgaya gidiyoruz diyorum. Ares beni video dışında kavgaya çağırdı. Dedi ki delikanlıysan Koko'yu al dedi, yanına birini daha al dedi. Ben Cevdet abiyi aldım. Delikanlıysan gel dedi, 3v1 kavga yapalım dedi. 3 vs 1.
3 vs 1 mi? Patron bu Ares döver mi bizi?
Döver mi döver mi bilmiyorum işte oğlum, ben de gidelim diyorum, bir saldıralım diyorum.
İyi, tamam patron, nitroksin içeriz. Bana bir tane nitroksin verir misin?
Nitroksin veririm veririm, tamam bir tane nitroksin sana veririm. Cevdet abi de bir tane veririm. Geliyorsun değil mi ama kavgaya?
Gelmem mi patron, gelmem mi ya? Sen iste, ben her yere gelirim.
Tamam Koko, polis arabasıyla gideriz, tamam mı? Cevdet abi! Cevdet abi!
Ha geldim kuzum da şey soracağım kuzum. Ben bu kaskı buldum da zırh var mıdır kuzum benim?
Abi zırha gerek yok, elindeki silahın ve yüreğin yeter senin, tamam mı? Zırha gerek yok. O zaman herkes hazır mı?
Ben hazırım patron, Cevdet abi de hazır gibi gözüküyor. Gidelim bakalım bu Ares'in derdi neymiş? Ben bir nitroksin içeyim de onu bir indireyim.
Aynen öyle Koko. Bakalım bu Ares'in derdi neymiş? Bir öğrenmiş oluruz. Hadi yürüyün gidelim. Binelim arabaya gidelim. Ormanda. Koordinat verdim ama direkt oraya gideceğiz. Hemen bir polis arabasına atlayalım gidelim dostlarım. Siz arabaya geçin Koko, ben geliyorum tamam mı direkt ben bir geleceğim, hemen geleceğim. Bekleyin, arabaya geçin siz, geliyorum.
İyi tamam patron, geçelim.
Hadi geçin arabaya, geleceğim ben. Allah az kalsın var ya, kıyafeti unutuyordum dostlarım. Az kalsın Josto kostümünü unutuyordum. Onu almam lazım. Catalina! Catalina neredesin Catalina? Heh.
Buradayım.
Çantayı ver, gidiyorum ben, tamam mı? Trolleyeceğim bunları, inandılar şu an.
Ha tamam.
Hadi ver çantayı.
Tamam.
Heh tamam aldım. Hadi Catalina bana bol şans dile, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz.
5 dakika sonra.
Geldik. Hadi inelim. Heyecan var mı gençler, heyecan var mı?
Vallahi patron bende heyecan yok. Nitroksin var sonuçta.
Vallahi kuzum bende biraz heyecan var yani yemin billah. Ben şu kaskımı takayım kuzum benim.
Heh tak abim tak, tamam. Gelin abi. Hemen şimdi size bu bana şeyin söylediği yere götüreceğim. Gelin buradan, gelin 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 gelin. Yani şöyle bir şey oldu. Ares dedi ki bana, ben dedi üçünüzü de döverim sizi dedi. Sen dedi iki tane arkadaşın yanına getir dedi. Ben dedi üçünüzü de döverim sizin, haberiniz olsun dedi. Ben de dövemezsin lan dedim. Sonra onunla iddialaştık işte, bana artistlik yaptı. Ben de geliyorum lan tamam dedim. Buraya aynen bak, tam burası koordinat.
Burası mı koordinat?
Aa dur, ben çantayı unuttum, bekleyin. Ben çantayı unuttum. Siz burada takılın tamam mı? Siz burada takılın. Ben bir çantayı alıp geleceğim.
Emin misin kuzum benim? Yani şimdi biz burada yalnız kalmayalım kuzum.
Yok be Cevdet abi, ne olacak? Nitroksin içeceğiz zaten. Nitroksin içince lazer çıkarabiliyor.
Ha öyle mi diyorsun kuzum benim? Vallahi bence biz yalnız kalmayalım kuzum. Boralo senle biz de gelelim mi?
Yok yok abi, siz burada kalın bekleyin. Bak ben şimdi Koko'ya bir tane nitroksin verdim abi, sen burada bekle tamam mı?
Bana vermeyeceğim mi kuzum?
Yok abi yok, bir tane vardı onu sana verdim abi. Bir de bana var tamam mı? Bekleyin ben hemen geliyorum. Hemen bekleyin geleceğim. <laughs> Allah'ım Cevdet abi altını yapıyor şu an. Cevdet abi şu an altını yapmıyorsa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Bak şu anda var ya patır patır altını yapıyor. Çok korktu şu anda. Bak direkt çantayı unuttum dedim. Bak şimdi direkt ben şu an çantayı alacağım, bekleyin. Tam çantayı aldım. Beni görmeden bunlar tüyüyorum. Şimdi bakın direkt ben bunu üzerime giyeceğim. Yüce Usta'ya dönüşeceğim. Ve onların yanına geleceğim. Bakalım ne yapacaklar? Beni tarayacaklar mı? Bana sıkacaklar mı? Başka bir şey mi yapacaklar? Kaçacaklar mı? Bunu görmüş olacağız. Bakalım korkacaklar mı? Cevdet abi her türlü korkar da Koko bir anda gaza gelip nitroksin içebilir yani. Koko'ya bir tane nitroksin verdim. Gaza gelip nitroksin içebilir ve ondan sonra bana artistlik yapabilir. Dur şunu hemen bir Yüce Usta kıyafetini giyeyim. 3, 2, 1. Aha tamam oldu. Yüce Usta kıyafetimi giydim. Tabi gözlerim parlamıyor dostlarım ama o kadar da olur yani. Çantayı da burada bırakacağım. Şimdi sizi bir korkutalım bakalım. Aslında şimşek çarptırabilirim biliyor musun? Çarptırsam mı? Bunu birazdan yaparız. Bekleyin. Nerede şimdi bunlar? Nerede bunlar? Nerede? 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 Göremiyorum ki. Nerede bunlar ya? Nerede? Ben bunları kaybettim. Bu taraftalar mıydı? Sesleri de gelmiyor dostlarım bunlar. Orada. Orada.
Cevdet abi bu arada nerede patron, nereye gitti ya?
Bilmiyorum kuzum da bence biz de gidelim kuzum benim. Bak bizim canımızı okurlar Koko. Biz seninle efsane avcısı değiliz kuzum benim. Bizim canımızı okurlar vallahi, gidelim bak yemin billah.
Yok abi yok yok, hiçbir yere gitmek yok. Burada bekleyeceğiz. Patron gelecek, öyle savaşıp gideceğiz. Hem Yüce Usta'nın oğlunu da indirmiş oluruz.
Koko dostlarım, Koko bayağı yürekli. Bakalım yüreğini bir görelim Koko'nun.
Abi bir şey diyeceğim ya, bak bence en iyisi ne yapalım biliyor musun? Şu tarafa doğru gidelim. O ses neydi?
La Koko bu Yüce Usta değil mi kuzum?
Evet. Sen geri çekil abi, sen geri çekil. Yüce Usta'yı ben döverim. Sen kimi şekil yapıyorsun lan Yüce Usta? Lan ne yapıyorsun?
La bırak onu lan, ne yapıyorsun? Lan ne oluyor Allah kuzum, bakma bana öyle. Al kafayı yedin kuzum. Ne oldu kuzum benim? Kafayı yedin kuzum benim.
Sen ne yaptın lan Cevdet abi? Ne oluyor Cevdet abi? Garip hareketler yapıyor Yüce Usta.
Ne yapalım kuzum, kaçalım mı?
Kaçalım bence. Ufak ufak geri geri.
Ben kaçmam kuzum benim. Seni bitiririm Yüce Usta kuzum.
Abi kaç abi kaç, bu delirdi abi kaç.
Kaç abi kaç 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 kaç.
Lan tamam tamam, durun durun, benim. <laughs> Benim tamam benim.
La Bora kuzum sen manyak mısın oğlum benim?
Patron sen manyak mısın gerçekten de ya? Niye böyle bir şaka yapıyorsun ki sen? Altımıza yaptık yemin billahi diyorum ya.
Oğlum tam sakin olun ya. Alt tarafı ufak bir troll yaptım. Evet, şimdi sıradaki challenge'ımıza geldik. Bu challenge'ı nasıl yapacağım hakkında bir fikrim yok dostlarım. Çünkü abi Barsa konuşma cihazı tak seviliyorsun demiş. Koko iyi misin sen bu arada?
İyiyim patron, biraz büyüğümüzü ağzımıza getirdin ama iyiyim yani. Varsa konuşma cihazı mı takacağız?
Yani konuşma cihazı takacağız da şu anda köyde konuşma cihazı olan hiç kimse yok. Bobby uzakta zaten. Kevin'lar da yok. Konuşma cihazımız yok değil mi Katerina bizim? Yok.
Nasıl bulacağız ki şimdi?
Bilmiyorum ki ya, Bars'a nasıl konuşma cihazı takabiliriz? Bunu çok yapmak istiyorum dostlarım. Ben de merak ediyorum. Bars'a konuşma cihazı takarsak oğlumuza yani. Ne olur konuşabilir mi? Bunu gerçekten merak ediyorum ama şöyle bir sıkıntımız var ki elimizde konuşma cihazı yok. Bunun üretmenin yollarını bulabilirim.
Patron aslında şey benim bir tane bir fikrim var ama ben bir iki saat önce falan Cemile'yle görüştüm. Kulak misafiri oldum. Bana Kevin'den bahsetti.
Ne? Kevin'dan mı bahsetti?
Evet, Kevin herhalde dün Cemile geziyormuş. Ondan sonra market varmış bir tane, Mine Bey marketi.
Evet, o marketi ben biliyorum, hatta gittik biz oraya Katalina'yla.
Evet.
İşte o markette görmüş Kevin'i. Marketin o içindeymiş. Orada adamlarla takılıyormuş.
Adamlarla takılıyor muymuş? Belki hala oradaysa Katerina Kevin'in konuşma cihazını çalabilirim. Bunu yapayım mı?
Yani orada olmaya da bilir ama.
Ama orada da olabilir, denemekten ne zarar gelir? Orada değilse dostlarım zaten bulamayız. Direktman bu challenge'ı iptal ederiz. Ama eğer oradaysa Kevin'in belki konuşma cihazını çalabilirim. Ben gidiyorum. Tek başıma gideceğim, tamam mı Katerina?
Tamam, en azından silahlarını falan al.
Silahlarım var ya. Bu bana yeter. Vektör yeter. Nitroksinim de var. Hadi ben gidiyorum. Markete gidiyorum dostlarım. Mine Bay marketine gideceğim. Daha önce gitmiştik bu arada. 2 bölüm önce biliyorsunuz Mine Bay marketine gittik. Şimdi tekrardan gideceğim. Tamamdır. Şu anda geldim dostlarım, bakın marketin olduğu bölgeye ama bak burası bir değişmiş. Önceden geldiğimizde burası böyle değildi. Bak kapalıyız, yakında yazıyor. Herhalde ben bu markete dostlarım soyduk ya biz bu marketi. Marketi soyduğumuz için büyük ihtimalle 2 bölüm önce bu marketi kapattılar diye tahmin ediyorum. Bakın marketin etrafı şu an full kaplamışlar. Çitlerle kaplamışlar ve tabela asmışlar. Kapalıyız yakında diyor ve dışarıda bir tane kırmızı araba var. Bak arabayı görüyor musunuz? Büyük ihtimalle Kevin harbiden içeride olabilir. Bakın çünkü bunlar da Kevin'in demir parmaklıklarından. Kevin böyle kılıcıyla el hareket yapıp demir parmaklık yapabiliyordu ya. Yüksek ihtimalle Kevin içeride olabilir. Onu görebilirsem direkt içeriye dalarım dostlarım. Kevin'in da konuşma cihazını söküp alırım. Ama içeride midir değil midir onu bilmiyorum. Tamam, sessizce bir yaklaşacağım. Bu challenge'ı yapmak için her riski almaya hazırım. Siz de yeter ki videoyu beğeni bırakıp kanalımıza abone olun. Bunları yaptıktan sonrası kolay da. Buradan hiçbir şey göremem ki dostlarım. Ben nasıl göreceğim? Camdan mamdan görebilsem hiçbir şey göremiyorum ki. Öyle bir kapamışlar ki burayı. Bir dakika, buradan belki bir şey görebilirim. Orada! Vallahi orada yanında birkaç tane bot var. Bakın kafayı görüyor musunuz Kevin'in beyaz kafasını? Bak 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 sağda dostlarım, görüyor musunuz? Kevin orada, Kevin içeride, Kevin içeride. Kesin konuşma cihazı onda takılıdır. O konuşma cihazının ne pahasına olursa olsun almak zorundayım. Şöyle bir fikrim var. Şu an sesimi açtım, bakalım. Dışarıya birisi gelecek mi?
Geldi geldi. Bu gitti. Bu gitti. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz gencolar? Kevin Efendi.
Ne oluyor? Ne işin var burada?
Ne işin mi var burada? Özlemedin mi oğlum beni? Ben seni çok özledim Kevin.
Boş konuşma yoksa canını yakarım senin.
Canımı mı yakarsın? Tamam, özür dilerim, tamam. Bak ben seninle konuşmaya geldim Kevin. Hani seni hapse atmıştık ya. Artık gerçekten böyle bir durum olmayacak. Yani ben seni hapse atmak istemiyorum. Yani gerçekten bak ben aslında Chris'i de çok seviyorum. Seni de çok seviyorum. Bunu bugün buraya konuşmaya geldim. Asker botları niye öldürdün diye soracaksın. Mantıksız, madem konuşmaya geldin. Yani botlara artık gerek yok Kevin. Bak Kevin kardeşim. Toplantı var diyorum. Beni dinlemiyorsun, aldım cihazını. Bak bana bulaşma, tamam mı? Bu cihaz bana lazım koçum benim. Ama yarın toplantıya mutlaka gel. Toplantı var. Büyük toplantı. Dinliyor musun beni? Al, hayır. Hayır. Bak vurmak yok. Sakin ol Kevin. Dostane bir arkadaş olalım seninle. Yani böyle kavga etmek ne kadar da gereksiz ya Kevin. Yanlış mı düşünüyorum? Bir şey söyle ya bana Kevin. Lütfen bir şey söyle. Söylemiyorsun bak. Çünkü sen de bunun yanlış olduğunu biliyorsun Kevin. Ben gidiyorum, tamam mı? Geçti Bolu'nun pazarı, süre eşeğini mideye. Dostlarım Kevin'e de garip garip şeyler söyledim. Yok dedim 2 gün sonra toplantı var falan filan bir şeyler dedim, salladım ama Kevin de bana çok zorluk çıkarmadı, neyse. Eve geldim. Eve geldim. Catalina ne yaptınız?
Buldun mu?
Yok ya, Kevin Mevin hiç ortada yoktu yani.
Bu Cemile kesin yine yalan söyledi patron. Yeni yalancı Cemile hep yalan söyleyip duruyor.
Vallahi herhalde yalan söyledi, bilmiyorum ama bak ben yolda yürüyordum, tamam mı Catalina? Yolda yürürken değil yürürken bir anda önüme Türkçe konuşma cihazı düştü. Getirdim kızım.
Ya.
Aldım Kevin'den getirdim. Bizim Bars nerede? Oo reis ne haber ya, yine geziyorsun ortalıkta, hareketler hareketler, dans mans takılıyorsun ha. Hayat sana güzel vallahi Bars. Neyse şimdi bak en büyük ana geldik dostlarım. Eğer oğluma Minecraft'ta konuşma cihazı takarsam ne olur? Bunu hep birlikte görüyor olacağız. Zaten Bars aslında şu an ses çıkarabilen bir varlık. Yani Elkutu bak mesela bak izle şimdi. Oğlum akıtı buydu. Bak. Dostlarım o da bana konuşuyor. Gördünüz mü böyle? O da bana bebekte sesleri çıkartıyor. Ama şimdi ben bu cihazı takarsam ne olacak? Bunu merak edenler var mı? Koko merak ediyor musun?
Ya patron bence teknik olarak bu çok saçma. Yani sen varsa konuşma cihazı taktığında bence hiçbir şey olmayacak. Sence Katerina?
Yani hiç bilmiyorum ama bence de o kadar konuşamaz.
Bir deneyelim bakalım. Bir dakika bekleyin. Taktım. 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 Bars. Oğlum.
Efendim baba.
Lan!
<laughs>
Konuştu mu? Koko senin sesine benziyor lan.
Konuştu.
Sen mi konuştun?
Yok patron ben niye konuşayım, ben konuşmadım ya. Bars oğlum benim Bars. Nani no pino benim adım Bars.
Benim adım Bars. Benim adım Bars dedi. Benim adım Bars dedi. Duydun mu? Benim adım Bars dedi.
Duydum. Duydum.
Sen de bir şey sor. Sen de bir şey sor. Ha, çok heyecanlıyım şu an.
Bizim isimlerimiz ne?
Senin ismin?
Aa söyledi söyledi.
Söyledi.
Söyledi. Oha, çok tatlı bir sesi varmış dostlarım Bars'ın. Ben bu kadar tatlı bir sesi olduğunu bilmiyordum. Peki bu arkadaki abinin saçları neden yok?
Ya ne diyorsun patron, öyle şey söylenir mi ya? Keltoş.
<laughs> Vaa, duydun mu Katerina ne dedi?
Duydum.
Vaa.
Bak bak gerçekten seninle aramız bozulur, haberin olsun. Gerçekten aramızı bozuyorsun şu anda.
Tamam yeter. Daha fazla zorlamayalım çocuğu dostlarım. Gerçekten ama konuşma cihazı Bars'a aşırı yakıştı. Sizler de yorumları yazın. Nasıl oldu sizce Bars'ın bu halini, sevdiniz mi sevmediniz mi? Yorumlara mutlaka yazın. Bak yine arada böyle bebek sesleri çıkartıyor. Oğlum onu nereden çıkardın o patlamış mısırı? Allah! Neyse Bars çok yaramazlık yapıyor Katerina. Evi temizlememiz lazım. Sıradaki challenge'a geçelim. Evet, sıradaki challenge'ımız dostlarım birazcık değişik. Bu challenge yani bilmiyorum, Katarina'nın pek hoşuna gitmedi. Sevmediği bir challenge oldu ama. Abi Hayalet Samantha ölmedi. Eminim onun düğün yeri vardı. Oraya git, orada ipuçları bulabilirsin. Orada bir şeyler var. Ben eminim, bir dener misin demiş takipçimiz. Şimdi ne düşünüyorsun Katerina bunun hakkında?
Yani biz Samantha'yı bıraktık. Samantha bizi bırakamadı.
Samantha bizi bırakamadı değil, takipçiler Samantha'yı bırakamadı diyebilir misin?
Hayır.
O zaman ne yapalım? Şimdi düğün yeri var diyor. Bu düğün yeri tam olarak galiba benim tahmin ettiğim yer dostlarım, bakın. Bu takipçimiz Samantha'nın düğün yeri derken büyük ihtimalle şurayı kastediyor. Bu Cemile'nin ne işi var orada? Cemile ne yapıyorsun orada? Ne oldu Cemile'ciğim, tekrar soruyorum. Ne yapıyorsun sen burada? Cevap niye vermiyorsun? Ne yapıyorsun Cemile burada sen?
Evimi hayal ediyorum. Evimi yıktınız. Bir daha bana hiçbir şey söylemediniz, etmediniz.
Koko o sendeydi. Evi ne zaman inşaata başlıyorsunuz?
Patron bu akşam mimarlar geliyor. 1,5 saate inşallah başlayacak. Cemile'nin evinin inşaatı.
Bak 1,5 saate başlayacakmış Cemile'cim. Neyse bizde şey bak. Katerina bak, yerin tam olarak burada olması lazım. Yani benim hatırladığım kadarıyla Samantha'nın bu düğün yerinin diye tahmin ediyorum.
Samantha değil yeri mi?
Evet de sen nereden biliyorsun orayı?
Dolaşıyor ya onun hayaleti buralarda hep.
Ne?
Görmedin mi daha önce?
Dalga mı geçiyor Katerina bizimle bu?
Bilmiyorum. Gördün mü gerçekten Cemile?
Gördüm. Benim ne zaman yalan söylediğimi gördünüz ya. Yalan söylemem ki ben. Ya yalan söylemesene kızım. Yalancı mısın sen? Ne yalan söylüyorsun ya? Yalan yalan konuşma. Yok ya patron bu yalan söylüyor. Neymiş de yok yatırım gece. Düğünü Samantha'nın hayaleti varmış. Bana da söylüyordu, ben inanmıyordum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Cemile buraya bir gelir misin? Dediğim bak, benim dediğim yer burasıydı. Samantha'nın burada düğün yeri vardı. Sen burada Samantha'nın hayaletini mi gördüğünü söylüyorsun yani? Aşağı bir gelsene Cemile.
Evet gördüm. Burada dolaşıyor hep hatta.
Hep hatta. Ne alaka lan?
Yok ama hiçbir şey burada.
Burada hiçbir şey yok Cemile, hani vardı?
Arada geliyor arada gidiyor işte.
Onu şu an nasıl yakalayabiliriz düşünmeye çalışıyorum dostlarım. Ben inanmıyorum hala. Görmeden de inanacağımı düşünmüyorum ama. Yani bak, eğer yalan söylüyorsan Cemile sana ev yapmayız. Doğru söylüyorsun değil mi?
Vallahi doğru söylüyorum bak. Patron şey bu Buğra bir tane eşya almıştı. Hayalet dedektörü diye. Onu getirelim deneyelim mi?
Hayalet dedektörü ne oğlum? Siz o eşyayı nereden aldınız? Ne alaka?
Vallahi bilmiyorum patron, Buğra almış. Bana da göstermişti. Bir denesek mi onu?
Olur, git getir bakayım o zaman.
Tam getireyim.
Ya nerede kaldı bu Koko ya? Bak Cemile doğru söylüyorsun değil mi?
Evet gelir şimdi.
Koko! Aa geldi. Oğlum bu diğer dedektör değil mi zaten? Bunu biz biliyorduk Koko. Bunu yine bana bunu mu getirdin?
Yok yok patron, bu biraz farklı versiyonuymuş. Buğra öyle söyledi. Şimdi bu da Sağ tıklayınca ses çıkarsa yakında hayalet varmış.
Sağ tıklayınca ses çıkarsa yakında hayalet varmış. O nasıl oluyor lan? Dur bakayım, şu an tıklıyorum sağ, ses çıkmıyor. Cemile dostlarım gerçekten doğru mu şimdi öğrenmenin vakti geldi. Şu anda Samantha'nın düğün yerindeyiz. Samantha'nın düğün yaptığı yerdeyiz. Burası eski bir yer. Eski izleyiciler, bir yıl önceki videoları izleyenler bilir burayı zaten. Burası eski bir yer. Şu an burası artık bak, hatta burada komut blokları bile duruyor hala da. Şu an full sağa tıklıyorum bakın, mouse sesimi de duyuyorsunuzdur zaten ama şu anda burada pek bir şey yok. Bence Cemile bizi kandırıyor. İnşallah kandırmıyordur yani.
Olsun, kontrol et her yere.
Bakıyorum Katerina işte hayalet var mı yok mu? Bu cihazın, bu dedektörün de ne kadar doğru olduğu tartışılmaz mı sonuç olarak? Doğru mu yanlış mı onu bile bilmiyoruz Katerina. Ben tıklıyorum bir şeyler ama yani bilmiyorum ne. Öttü. Öttü Katerina, öttü.
Öttü mü?
Bir dakika, burada mı ötüyor? Ses bu taraftan geliyor, dur. Bak burada ötüyor Katerina. Burada her saat tıkladığımda ötüyor Katerina. Burada bir yerde hayalet var. Sizi göremiyorum şu an, çok karanlık.
Bak iyice etrafa.
Aa! Oradaydı, gördünüz mü? Katerina gördün mü? Oradaydı, gördüm. Katerina gördüm. Samantha buradaydı, gördüm. Gördüm. Gerçekten gördüm. Buradaydı. Katerina buradaydı. Buradaydı. Bir dakika, buradaydı.
Ya gitmiş yok ama.
Buradaydı. Gördüm gördüm, oradaydı. Yemin ederim ama oradaydı. Bak şuradan bakıyordu. Tekrardan bir yavaşlatılmış şekilde izleyin. Gerçekten gördüm Katerina vardı. Cemile doğru söylüyormuşsun. Cemile buraya gel. Sen ne kadar gördün Samantha'yı burada? Cemile çabuk buraya gel diyorum. Buraya gel. Ne kadar çok gördün? Ne kadar görmüştün Samantha'yı? Birkaç kez falan mı gördün?
Arada sırada buradan geçerken gördüm işte.
Bu Samantha bu köyden ne zaman gidecek Katerina? Benim aklım almıyor artık. Yıllar boyunca bu köyde kalacak mı böyle hayalet olarak yani?
Galiba hiç gitmeyecek.
Yemin ederim gördüm. Sizi göremediniz büyük ihtimalle, ben gördüm. Harbiden de gördüm. Evet dostlarım, son challenge'ımıza geldik. Bu son challenge'ımız Bobby ile Barış abi onu köye geri getir. Evet hatalı ama sen büyüklük yap demiş ve 407'yi işaretlemiş. 407'yi niye işaretlemiş onu tam hatırlayamıyorum, anlamadım ama Bobby ile Barış demiş kısaca yani bu arkadaşımız. Bobby ile Barış demiş ve şimdi Bobby ile barışmayacağım. Bobby'yi sadece köye çağıracağım dostlarım. Burada bir telefonum var görüyorsunuz ki. Bu telefondan Bobby'yi arayacağım. Tuşlayacağım be. Şu, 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 şu. Tam çalıyor. Çalıyor. Açacak mı? Telefon çalıyor. Alo.
Alo efendim Boralo.
Ne yapıyorsun Bobby?
İyiyim Boralo, sen ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi, teşekkür ederim ben de. Ya bir köye gelsene, bir oturup konuşalım. Müsait miydin? Neredesin şu an?
Uzaklardayım, biraz kafa dinliyorum, öyle işte.
Kafa dinliyorsun. Yani müsait olduğun bir dönem, bir zaman lütfen köye gel. Konuşalım, oturalım. Yani sen ne kadar hatalar yapmış olsan da sen benim kardeşimsin, tamam mı? Gelip lütfen köye gelir misin? Seni bekliyorum.
Bilmiyorum Boralo, sence gelmeli miyim?
Bilmiyorum mu? Neyi bilmiyorsun Bobby? Hem hatayı yapan sensin, hem de seni arayıp ben bunları söylüyorum. Bir de bilmiyorum mu diyorsun?
Peki Boralo, tamam geleceğim.
Heh, tamam. Hadi gelirsin. Bay bay. Tamam, kapattım dostlarım. Neyse, ben görevimi yerine getirdim. Gelirse gelir. Bir dahaki videolarda görürsünüz. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mükemmel bir videoydu. Bence bayağı bir şey yaptık. Şu anda hem sağda hem de solda iki tane kart çıktı. Ya sağdaki de soldaki videoya tıklayarak önceki bölümleri izleyebilir ve hikayeyi daha iyi anlayabilirsin. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklamayı unutma. Kendine çok çok iyi bak. Yarın aynı saatte yine bu kanalda olacağız. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.